Herkese merhaba, herkese sevgiler, baylar ve hanımefendiler. Ben Rehber Adam, Rehber Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi sınıf geçmeyle ilgili konuşacağız çünkü karneden alınmasına çok az bir süre kaldı. Ve lise öğrencileri, özellikle dokuzuncu ve onuncu sınıftaki öğrenciler için bir sınıf geçme sisteminde değişiklik olmuştu. Bu değişiklik açıkçası geçen yıl bayağı bir dokuzuncu sınıf öğrencisinin sınıfta kalmasına da sebep oldu. Biraz daha sistem zorlaştı. Şimdi bu sene hem dokuzlar, yeni dokuzlarımız, hem de geçen yıldan tecrübe eden onlar yine sınıfta kaldım mı, geçiyor muyum falan bunları düşünüyorlar. Çok fazla video yok bu konuyla alakalı. Benim önceki videomda önceki sistemle alakalı olduğu için yeni bir video çekme gereği hasıl oldu. Şimdi on birinci ve on ikinci sınıf öğrencileri önceki sisteme göre sınıflarını geçecekler. Önceki sistemde neydi? Eğer ellinin üzerinde bir ortalamaya sahipseniz, genel ortalamaya, o zaman kaç tane zayıfınızın olduğunun bir önemi yoktu. Ama şimdi çok önemli bir soru var. Genel ortalaman ne olursa olsun dört tane zayıfın varsa sınıfı geçiyor musun, kalıyor musun? Evet, dokuzuncu veya onuncu sınıf öğrencisiysen maalesef dört zayıfın varsa kalıyorsun. Üzgünüm. Peki bu dört zayıf ne demek? Şimdi ilk dönem zayıfın olabilir. Diyelim ki ilk dönem kırk beş ile kaldın. Ama ikinci dönem elli beş aldın. O yıl sonu ortalamasında kırk beş artı elli beş yüz olduğu için böl ikiye elli ve üzerinde bir not olduğu için o dersi geçmiş oluyorsun. Ama diyelim ki kırk beş aldın ilk dönem, ikinci dönem elli aldın. Aa diyorsun ki geçtim ben bu dersten. Maalesef sadece ikinci dönem için geçmiş oluyorsun. Yıl sonu ortalamasında kırk yedi buçuk olduğu için, ellinin altında kaldığı için daha doğrusu yıl sonu ortalaması o dersten başarısız sayılıyorsun. Diyelim ki otuz aldın, yetmiş alman lazım ikinci dönem geçmen için. yetmiş alırsan geçiyorsun ama otuz artı altmış alırsan doksan bölü iki kırk beşten maalesef o dersten de başarısız sayılıyorsun. Şimdi burada şöyle bir durum oluyor genelde. Diyelim ki ilk dönem çok kötü bir performans gösterdin. Matematik dersi olsun. on beş aldın. İkinci dönemde yetmiş aldın ya da yetmiş beş aldın diyelim. yetmiş beş artı on beş doksan bölü iki kırk beş. Evet, sonuç kırk beş olarak yansıyor yıl sonu ortalaması o ders için. Ama o dersten başarısız sayılmıyorsun. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nda yönetmelikte şöyle bir kural var. Ya iki dönemin ortalaması elli olacak ya da birinci dönem notu ne olursa olsun ikinci dönem yetmiş ve üzerinde bir not alırsan o dersi başarılı bir şekilde geçmiş sayılıyorsun. Ama ortalama yine toplanıp ikiye bölünen ortalama neyse o.
Diyelim ki ilk dönem hiç derslerde sınava girmedin o derste. Yine matematik dersi olsun. beş getirdin. İkinci dönem yetmiş aldın. yetmiş artı beş, yetmiş beş bölü iki, otuz yedi buçuk. Evet ama ikinci dönem yetmiş olduğu için dersten başarılı sayılıyorsun. Ortalaman yine otuz yedi buçuk geliyor. Şimdi bu ortalamalar önemli mi? Aslında işin gerçeği çok önemli. Çünkü üniversite sınavına girerken arkadaşlar okul başarı puanı, O B P dediğimiz bir şey var. Bu ortalaman ne kadar yüksekse, diyelim ki dokuzda, onda, on birde ve on ikide çok büyük bir başarı gösterdin ve yüz tam puanla mezun oldun. Çok imkanı olan bir şey değil ama farz edelim öyle olsun. Sen üniversite sınavına girerken üniversite sınavından aldığın ham puanın üzerine yüz çarpı sıfır nokta altıdan altmış puan okul puanı alacaksın. Ama başarısız bir öğrencisin ve altmışla mezun oldun. dokuz, on, on bir, on ikinin hepsinin toplamında o zaman da altmış çarpı sıfır nokta altıdan otuz altı puan alıyorsun. Yani yaklaşık yirmi dört puanlık bir fark oluyor. Hele meslek lisesi ise orada kendi alanından bir bölümde devam edecekse, lisede okuduğu bir alandan devam edecekse, mesela çocuk gelişimi okuyor lisede ve çocuk gelişimi okuyacak ön lisans olarak, o zaman artı yarısı kadar ek puan alıyorsun. Ne demek yani artı yarısı kadar? yüz ile mezun olduysan altmış okul puanı alıyordun. Artı otuz yarısı kadar da kendi bölümünden devam ettiğinde ek puan alıyorsun. Burada benim canım öğrencilerime de selamlar söylüyorum. Eğer buradalarsa, izliyorlarsa videoyu mutlaka altına ses versinler. Şimdi sorumlu geçme durumu var. Eğer dört zayıfın varsa kalıyorsun, onu söyledik. Ama üç ve iki zayıfın varsa sorumlu geçiyorsun. Tek bir zayıf getirdiysen yıl sonu ortalamasına göre tek bir başarısız dersin varsa direkt geçiyorsun ama eğer baraj derslerden biri değilse, baraj dersler biliyorsunuz ki Türk dili, edebiyatı ve bazı meslek liselerinde bazı meslek dersleri. Ama diyelim ki edebiyat değil ya da baraj derslerinden herhangi birisi değil, tek bir zayıfın var, direkt geçiyorsun. iki ya da üç zayıfın varsa maalesef sorumlu geçiyorsun. O sorumlu geçtiğin dersleri de Haziran ayında, Ocak ayında ve Eylül ayında okul idaresinin belirlediği sorumluluk sınavları oluyor. O sorumluluk sınavlarını vereceksin ve artık peşinden gelmesini engelleyeceksin. Diyelim ki veremedin. dokuzda üç tane ile sorumluluk aldın. onuncu sınıfta da bir üç tane daha sorumluluk dersi patlattın. Toplam altı ders oldu. yedinci derste yedinci kal-, yani bir sorumluluk, e, dersi daha bırakırsan yedi tane olduğunda toplam sorumluluk dersi sınıfta kalıyorsun otomatikman. Diyelim ki bir kere sınıfta kaldın. Bugün dokuzuncu sınıf öğrencisisin ve dört tane zayıfın var. Kurtarma şansın artık bundan sonra yok diyelim ki. Bir kez sınıfta kalıyorsun. İkinci kez tekrar kendi okulunda devam edebilirsin ya da nakil isteyebilirsin. Örgün eğitim hayatın bitmiyor. Ama ikinci kez kaldığında artık örgün eğitim hayatın bitiyor.
Açık öğretime ya da mesleki açık öğretime geçmek durumundasın. Ondan sonrasında artık açık lisede hayatını devam ettireceksin. Öğrenimini açık lisede devam ettireceksin ama üniversitede tekrar örgün üniversite hayatına geri dönebilirsin. Burada yine o sınıfta kalmayla alakalı devam devamsızlık olayı var. Devamsızlıkta on tane özürlü devamsızlığın varsa on günlük problem yok. Ama on bir gün özürsüz devamsızlığın varsa sınıfta kalıyorsun. Ya da toplam özürlü özürsüz devamsızlık sayın otuzu geçiyorsa sınıfta kalıyorsun. Ama özürlü sayın yirmi beş, özürsüz üç, yirmi sekiz oldu, sınıfı geçiyorsun arkadaşım. Herhangi bir problem yok bu konuda. Ama otuz artı yarım gün sınıfta kalma sebebidir, bilesin. Söylemeyi unuttuğum başka bir şey var mı bilmiyorum ama e, sorularınızı sorarsanız mümkün mertebe cevaplamaya çalışacağım. Tabii yıl sonu notunu dersler için biliyorsunuz. İlk dönem notu karnedeki ve ikinci dönem notu karnedeki topluyorsun, ikiye bölüyorsun, yıl sonu notu çıkıyor. Bir de ağırlıklı yıl sonu ortalaması var. O ağırlıklı yıl sonu ortalaması için de arkadaşlar kaç saatse ders, o derse aldığınız puanla çarpıyorsunuz. Diyelim dört saatlik bir ders, işte doksanla geçiyorsun dersi. doksan çarpı dört üç yüz altmış. Bunların hepsini bu şekilde ders ders topluyorsun. Toplam haftalık ders sayısına bölerek ağırlıklı e, not ortalamanı da bulabilirsin. Bu önemli. Bunu cebine koyacaksın. onda, on birde ve on ikide de bunları güçlendireceksin ki yarın öbür gün üniversite sınavında seni binlerce kişinin önüne atabilsin. Çünkü bu not düşük olduğunda ham puan yüksek olsa da maalesef e, ortalama okul başarı puanı düşük olduğu için seni binlerce kişinin arkasına da atabilme durumuyla karşılaşabilirsin. Yani o yüzden buna imkan vermemek için sıkı bir şekilde derslerimizi çalışacağız. Ayrıca şunu da ben çok görüyorum. Arkadaşlar sınav notu ne kadar önemliyse performans notlarınız da aynı derecede önemli. Çünkü sınav notu iki tane artı iki tane performans notu veriyor öğretmenleriniz. Ayrıca proje varsa proje notu veriyor. Diyelim ki proje notu yok. iki performans, iki sınav, toplam dört not toplanıyor, dörde bölünüyor. Bir yazılı sınavla öğretmenin gözündeki sana verdiği, tabii ki kriterlere bağlı da veriyor olabilir ama senin sınıf içi davranışların da önemli. Öğretmene karşı olan saygılı davranışların da önemli. O notları da yükselttiğinde bir yazılı notuyla birebir aynı. Mesela nasıl? Diyelim ki yazılıdan elli aldın birinciden, ikinciden de elli aldın. Ama performans notlarını öğretmenin yüz yüz verdi. yüz yüz, iki yüz, elli elli, iki yüz elli, üç yüz toplam puanı değil mi? Bunu dörde bölüyorsun ve senin ortalaman yetmiş beşe çıkıyor karne notun. Birebir. Yani dediğim gibi bir yazılı notuyla, burası bence çok önemli. Bunu tam belki de anlayamayabiliyor öğrenci. Ama bir yazılı notuyla bir performans notunun senin karne notunu etkileme düzeyi birebir aynı, eşit derecede. Bu da çok önemli. Peki.
Bence güzel, verimli bir video oldu. Yani arkadaşlarınızla paylaşırsanız da sevinirim. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın, aşkla yapın. Hoşça kalın.